İhanete uğradıktan sonra yeniden nasıl güvenebilirim? Güvenimi yeniden nasıl inşa edebilirim demişsiniz. Hadi çıkalım yola, 1000 kişiye soralım. İhanete uğramayan kişi var mıdır? İnsanın yapısı ihanete açıktır. Hani derler ya, çiğ süt içmişiz diye. İhanete uğrayabiliriz. Birçok kez ihanet görmüş biri olarak söylüyorum ki tek ihtiyacımız olan tutunup kendimize ayağa kalkmak, insana güvenmek, iyiliğin olduğu yerlerde kötülüğün olduğunu kabul etmek. Ne kadar kötülük varsa o kadar iyilik var. Çünkü bu gezegende ve uzayda bir denge var. Yaratılış kanununda, fizikte, her türlü bilimde olduğu gibi bir denge var. Ne kadar basınç varsa o kadar gelişim var. Ne kadar kötülük varsa o kadar iyilik var. Buna inanmaktan başka bir çarenin olmadığını düşünüyorum ben. Ve kırılmayı göze alarak yeniden güvenmeyi seçiyorum. Ben seçiyorum. Mecbur kaldığım için değil. Bundan sonra seçimlerimi de ona göre yapıyorum. Yani sütten ağzımız yanmışsa yoğurdu üfleyeceğiz ama yoğurt yemekten vazgeçmeyeceğiz.